Paşam ben seni birincisi ters yönden geldiğin için durdurdum. Maskeni sordum. Masken yanında olsaydı zaten sana maskeden dolayı ceza yazmayacaktım ki. Ama diyorum ki masken nerede diyorum sana. Sen de diyorsun ki masken yanında yok. Böyle bir şey yok ki. Bak ben bile takıyorum. İnan ben kendi aracımda binerken dahi takıyorum. Niye? Ben birçok vatandaşla bir araya geliyorum. Çoluğuma çocuğuma bulaştıracağım veya başkasına bulaştırırım diye. Senin sağlığını düşünerek ben bunu takıyorum.
Ya komiserim onu anladım da şimdi gerçekten burayı bilmiyorum yani. Gerçekten bilmiyorum. İnanın eğer bilmiyorum.
Paşam ehliyetin varsa bilmiyorum diye bir şey yok. Tamam mı?
Yani bakın şu ilk ilk sol sokaktan döndüm.
Buranın ters...
Zaten orada bak- bakın gelin istiyorsanız beraber yürüyelim. Sola dönünce orada şey yok abi.
Tamam paşam. Tamam. Şimdi trafik yönünden ben sana maske yönünden açıklamasını yaptım. Tamam mı? Zaten e, valiliğin ve İçişleri Bakanlığı'nın aldığı karara göre biz size işlem yapıyoruz şu anda. Tamam mı? Onun haricindeki trafik yönünden işlemler trafik karayolları trafik kanununa göre yapılacak. Tamam mı? Ha, benden tutanak isterlerse bir örneğini vereceğim ben arkadaşlar. Tutanak.
Tamam abi sen o zaman yaz, niye ben böyle trafiğe falan uğraştırıyorum? Ben yani kötü bir şey demedim ya, hakaret.
Sen, sen itirazda bulunuyorsun.
Abi itiraz değil abi, size soruyorum ki.
Sen ettin itirazı.
Ya diyorum ki soruyorum ki abi benim kaç lira cezam var, kimse benden muhatap olmuyor, kimse benden
Tamam dedik biz de sana.
Sen hiçbir tele- televizyon izlemiyor musun?
konuşmuyor abi. Ya televizyon ben abi ben askerden geleli yedi gün oldu.
yedi yirmi dört yayınlanıyor. Aha.
yedi gün. Gerçekten yedi gün oldu ben askerden geleli.
Hanımefendi maskelerinizi burnunuzun üstünü kapatacak şekilde.
doksan dokuzda dört gittim abi ben. kırk beş günde koronadan takıldı.